Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Friend Pedro'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Billy ile konuştum. Kızım Millie'yi sıfır bölgesinde bulacağımızdan eminim. Dikkatli olsak iyi olur ama burası artık korsanların mekanı. Çöplük yığınları konusunda çok korumacılar ve görür görmez ateş ederler. Evet, ateş etsinler. Bu mu ateş etmiş abi ya? Arkadaşlar bu bölüm tek başıma mahallede video çekeceğim. Neden? Çünkü Kaanlar halı sahaya gitmiş. Halı sahaya gittikleri için bugün Kaan ve Emir yok. Neyse bir dahaki videoya gelirler ama Kaan ve Emir şey yapar ya. Yarın da giderler. Maçı seviyorlar sonuçta. Ben onlar gibi güzel oynayamıyorum ki. Hayır, ben de giderim. Ben de gitmek istiyorum onlarla. Ama bu sefer sizi videosuz bırakmış olacağız. Sizi bu sefer videosuz bırakmış olacağım. Aa, öleceğim lan. Hoppa. Arkadaşlar ben de gitmek istiyordum. Ama annem izin vermedi gitmeme. Neymiş? Gidemezmişim. Neymiş? Bir şey olurmuş. Neymiş? Kötü örnek olurlarmış. Neymiş? Senin kramponun yokmuş. Arkadaşlar benim kramponum olmadı, asla da olmayacak. Ah. Arkadaşlar dedi şey, biz izin alırız sen merak etme, biz izin alırız sen merak etme annemden dediler. Kaanlar dedi daha doğrusu. Yani daha
Alparslan Sen nereye attı?
kramponu bile olmayan çocuğu niye götürsünler ki sahaya?
Halıya takdir oynattık yapıyor. Yok baba.
Nerede diyorum babama, ben ellemedim diyor. Zaten sen ellemedin ama sen oturuyorsun.
Öldüm. Yani arkadaşlar böyle. Benim annem arkadaşlarımla hiçbir yere gitmeme izin vermez. En sevdiği arkadaşım dahi olsa, en sevdiği arkadaşım dahi olsa asla izin vermez. Çünkü bensiz hiçbir yere gidemeyeceğimi sanar. Böyle başıma bir şey geleceğinden korkar. Ta ki haklı. Anneler çocuklarına düşünmesi lazım. Düşünmezlerse çocukları kötü yetişir. Yani. Öyle yani. Pıt pıt pıt. Çat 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 çat. Çat çat. Yani öyle arkadaşlar. Benim annem hiçbir arkadaşımla, Kaan'la, Emir'le, kim olursa olsun onunla gitmeme izin vermez. Ta ki hiç kimseyle bir yere gitmeme izin vermez. O dışında. Neymiş? Onunla birlikte neydi onun adı? Pazara gelecekmişim. Onunla birlikte pazara gelecekmişim. YouTube işlerini unutacakmışım. Arkadaşlarımı unutacakmışım. Dersler biliyorum önemli. Önemli de buradan bizi izleyen velilere sesleniyorum. Çocuklarınızı zorlamayın. Belki büyüdüklerinde bir astronot olacaklar. Belki YouTuber olacaklar. Bilmiyoruz. Artık korsanları ülkenin her yerinde geri dönüşüm tesislerini yağmalıyor. Amaçları bütün geri dönüştürülebilir materyalleri biriktirmek. Doğal kaynak bittiğinde geleceğin ekonomisi dedikleri şey onların olacak. Uy. Olsun bakalım. Adana buf. Abi bu çok güzel ya. Baksanıza. Pat çat. Adana. Allahu Ekber. Buf buf buf. Allah. Bum buf. Hayır. Öldü. <laughs> Yani eğer Annem de beni bu kanaldan izliyorsa, anne ne olur beni artık arkadaşlarına gönder. Dışarı çıkmıyorsun diyorsun. Dışarıda ne yapacaksan yap diyorsun. Arkadaşlarımla bir yere gitmeme izin vermiyorsun. Neymiş? Daha yaşım gelmemiş. Ben 11 yaşındayım anne ya. Bebek değilim artık, 11 yaşındayım ya. Ben arkadaşlarımla bir yere gidemeyeceksem kimle gideyim anne? Senle mesela pazara mı gideyim? Pazara mı gideyim yani senle? Gideyim arkadaşlarına, sen eğlenirken sen öyle arkadaşlarınla takılamazsın Alparslan diyor ya. Kendisi de arkadaşlarıyla gidiyor. Kendisi de arkadaşlarıyla gidiyor, bir de bana laf ediyor. Buradan tüm velilere sesleniyorum. Oğullarınız 11-12 yaşlarına geldiği zaman ne olur onları serbest bırakın ya. Lütfen onları serbest bırakın. Onlar siz olmadan gezmeyi öğrenmeleri lazım. Ondan sonra diyor benim çocuğum neden şey yapmıyor? Arkadaşları dışarı çıkmıyor. Hayır. Aa. <laughs> Ondan sonra diyorlar ki benim çocuğum neden dışarı çıkmıyor? Oğlum ya da kızım sen niye dışarı çıkmıyorsun? Arkadaşlarınla yani sahile tek başına gitmek istiyoruz. Hayır, biz de geleceğiz. Biz de geleceğiz. Senin eğitimin önemli. Senin o böyle hırsız dediğiniz kişiler ya seni çalarsa, ya sana bir şey yaparsa. Bırakın yapsınlar bir kere de. Bırakın yapsınlar. Yani bunu yaşayan arkadaşlarınız varsa onları anlayın. Onları cidden anlayın. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya.
Şuradan şöyle şunu vur. Hop. Biz aşağı inelim. Yani diyorlar böyle, sen evladım. Evet sen. Niye dışarı çıkmıyorsun? Söyle bana. Niye arkadaşlarınla gezmiyorsun? Ebe Müslüman. Sen izin veriyor musun ki biz arkadaşlarla beraber dışarı çıkalım? İzin vermiyorsun. Arkadaşlar dün video çektik. İzleyenler varsa. İzleyen varsa ben video sonu anneme dedim, anne arkadaşlar yani 4'te sahaya gidebilir miyim? Hayır dedi. Git eve dedi. Mili Çetin Ceviz'di. Eminim iyidir. Evde hep böyle durumlar için alıştırma yaparız. Mesela pompalı mı? Uy. Bak. Pu pu pu. Pu. Mesela arkadaşlar beni annem izliyorsa kızacak evde. Veya tanıdıklarımdan biri kızacak. Biliyorum çünkü ben tanıyorum ya. Soyumu tanıyorum ben ya. Abi bir insan çocuğu dışarı çıkmıyor diye pazara götürür mü? Ha, tüm ailelere de hak veriyorum tabii. Kızmıyorum ama arkadaşlarım gitmiş. Ben niye gidemiyorum? Herkes gidiyor. Herkes bak. Arkadaşlar anneme diyorum. Arkadaşımın babası götürecek. Yok. Öyle bir dünya yok. Yok. Yani öyle bir dünya yaparsan öldürürüm gibi tehdit eder benim annem. Yani benim annem böyle biri. Hiçbir şeye izin vermez. Her şey onun istediği gibi olacak. Annem beni izliyorsan, bundan sonra annem beni izliyorsa %1 trilyon benim sevdiklerimi bir daha yapmayacak.
Ama yani buradan tüm velileri söylüyorum. Çocuğunuz rahat almak istiyor. Rahat. Yani rahat. Yani tabii siz rahatın anlamını ne bilmiyorsunuz ama siz diyor olabilirsiniz. Biz çocuğumuzu prensler, prensesler gibi yaşatıyoruz. Ben de eyvallah. Ama ve lakin siz çocukların özgürlüğünü kısıtlıyorsunuz. Atatürk bu milleti çocukları eğlensin, gülsün, korusun diye vermiş. Siz sadece okul, okul, okul. Aa, okul vardı bugün. Hemen okula gitmem lazım. Çabuk. Yani böyle hali olursa çocuk ne yapar? Dışarı çıkmaz. Kötü alışkanlıkları olur. Ama benim takipçilerim öyle bir şey asla yapmaz. Annenizi kışkırtmayın gençler. Anneleriniz sizi korumaya çalışıyor. Bu da tüm annenize kızan takipçilerim. Tüm takipçilerim. Beni dinleyin. Size bir abiniz olarak size sesleniyorum. Annelerinizin sözünü dinleyin. En iyisi olur. Ben dinliyorum. <laughs> Mili'nin bir keresinde okuldaki zorbaların birine dersini vermesini hatırladım. Çocuklarımla hiç o günkü kadar gurur duymamıştım. Yani kangren yüzünden çocuğun bacağını kesmek zorunda kaldılar ama yine de çocuğun kendi savunabildiğini bilmek hoş bir şey. Yani neyse, ben boş konuştum bu videoda. Yani anlatacak bir şey yok. Yani bu bir şey yok olduğu için Allahu bum. Mesela ben dün annem bana öyle dediği için çok üzülmüştüm. Ama ne hissettim biliyor musunuz? Size video çekeceğim için mutlu olduğumu hissettim. Tada, bitti. Aa, vurma.
Uy. Puh. Hop şunu da şuraya. Hu, pu pu. Pu pu pu. Allah. Two hours later. Puh. Aa, öldüm. Neyse evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz beğeniriz. İnşallah bu zorlu günden de geçeriz. Hepinizden bye bye arkadaşlar. Bu videonun yorumlarının altına bir dahaki videolarda ekibi de görmek istiyoruz yazın. Seviniriz. Hepinizden bye bye.